Konuşan Ordu TV'den herkese selamlar, sevgiler. Bugün çarşamba pazarında peynircilerimizi dolaşıyoruz. Peynir tezgahlarını dolaşacağız. Fiyatlar nedir, ne değildir onları bakacağız. Satıcılarıyla görüşmeye çalışacağız. İyi, iyi seyirler. Evet, burada bir tezgahımız var. Balımız var. Ne kadar bu ballar?
Kilosu 100 lira. 100 lira. Kilosu 100 lira abi.
100 lira. 100 lira. Bu ne kadar geliyor?
2 kilo. 2 kilo geliyor abi.
200 lira.
Evet.
Peki bu zeytin?
Zeytinlerimiz 70 liraya var, 60 liraya var, 55'e var.
70 lira var.
Gayet marketlere göre ucuz herhalde.
Ya şimdi eski fiyatlardan aldığımız için uygun.
Evet.
Yeni fiyatlara yerine koyamayacağız zaten.
Değil mi?
Yani.
Hı.
Sen şimdi böyle geç. Ben arkadaşın yanına geçeyim. Hem oradan soralım. Siz de yardımcı olun. Bir vatandaş da öğrensin.
Hoş geldiniz.
Bugünlerde özellikle peynir fiyatlarının yüksek olması nedeniyle vatandaşlarımız bir mağduriyet yaşıyor.
Evet.
Hayat pahalılığı var. Malum hepimiz yaşıyoruz bunu.
İster istemez.
Ama ben gördüğüm kadarıyla sizin tezgahlarınızdaki peynirler de gayet uygun. Hangi tür peynirleri satıyorsunuz?
İnek peynirlerimiz var, ezine peynirimiz var, yayla tulum peynirlerimiz var, yaprak peynirlerimiz var. Ya şimdi piyasa pahalı diye bazı şeyleri fırsatçılık yapmak istemiyoruz. Dur Ferda'cığım.
Şöyle ezine
Fırsatçılık yapmak istemiyoruz. Elimizdeki malları yani değerlendirebildiğimiz kadarıyla halka sunuyoruz.
Değil mi?
Yani.
Peki bu ne peyniri?
O inek peyniri.
İnek.
Sinop, Sinop yayla peyniri.
Peki keçi peyniriniz var mı?
Keçi peynirimiz var, şöyle var.
Ne mesela özelliği ne onun?
Sadece keçi sütünden onarılıyor. %50'si keçi sütü ise inek sütü katılıyor. Sadece şöyle bidondaki Erzincan hakiki keçi tulumlarımız var.
Vallahi bir şey var. Şimdi biz marketlere gidiyoruz, dokunamıyoruz. Vallahi ben şunun tadına bakmak istiyorum.
Dokunsan bile yakıyor.
Tadına bakamıyoruz.
Ama bizde öyle bir şey yok işte. Burada istediğiniz gibi tadına bakıyorsunuz. En azından vatandaş ne aldığını bilsin.
Değil mi?
Yani para veriyor sonuçta. Her şey zaten pahalı.
Gayet hoş. Peki tansiyon hastaları için bir ne önerirsiniz?
Şöyle tuz az ürünlerimiz var.
Tansiyon hastaları.
Tabii tuz az ürünlerimiz var. Şöyle yağsız, çökelikle karışık peynirlerimiz oluyor.
Evet.
Yani halkın bütçesine uygun, elimizden gelen hem uygunları, daha biraz daha kalite isteyen insanlarımıza tulum peynirlerimizi öneriyoruz.
Çok güzel. Burada market ürünü herhalde bu.
Bu Erzincan şafak peynirinin kendi peyniri şöyle zaten. Birebir güzel hakiki keçi tulum. Olgunlaştırılmış zaten. Dışında ayrıntı veriliyor bunların.
Ne kadar bu?
Bu böyle yine 80 lira. Kilosu 160 lira.
Kilosu 160 lira.
Evet.
Ha, tabii ama güzelliği vardı.
Geçen sene bunun kilosu 60 liraydı.
Oo, 160 60.
Geçen sene 60 lira. 100 lira.
Yüzde ne oluyor? 600 mü oldu?
100 lira artış görmüş.
Evet. 60 liralık ürün 160 lira şu anda.
Vay anam vay, neredeyse 3 katı. 3 altın 18.
Hani derler ya hakkımızda hayırlısı diye. Kısaca söyle.
3 altın 18, neredeyse 3 katı artış var diyorsunuz. Bu ne peyniri? Şu
Bu ezine ile keçi tulum karışık. Kars'tan gelen peynir. Hani yerken hafif mahoşluk bırakır, acılık falan.
Tadına bakabilir miyim?
Tabii tabii tabii.
Bakacağım vallahi hiç.
Bakacağız, sıkıntı yok.
Af yok.
Aleykümselam. Vereyim.
Gerçekten harika bir peynir.
Nasıl?
Tereyağlarımızın fiyatları nedir?
Tereyağı 150 lira. Köy yağısı.
150 lira.
100 liraya var fabrika yağısı.
Tabii ayrı yoğurt şeyi herhalde tereyağı değil mi?
Ha şundan vermiştim.
Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlarınız olsun.
Güzel bir tezgah. Devam ediyoruz.
Elimizden geldiğince.
Bunlar var ya bak, ben hakikaten söylüyorum. Bu tezgahlarımız olmasa bak yaprak peyniri demiş, bilmem ne demiş.
Evet, evet.
Bu marketler bizi ne yapar sen?
Batırdı, batırdı. Gerçekten batırdı. Yani şakayı bırak.
Ama ne yapsın, onların da maliyetleri yüksek. İşçi çalıştırıyorlar.
Onları öyle diyor, bunları böyle diyor. Ne yapacağız biz?
Olan bize mi oluyor ya?
Ha yani.
Ama peki fiyatları nasıl buldunuz bu tezgahın?
Vallahi şu an burası daha iyi. Marketlere bakarak.
Peki kesenize göre nasıl?
Kesime göre burası uygun. Market daha pahalı geliyor bana. Gerçekten şaka yok bunda.
Evet.
Yani ben doğruya doğru.
Çeşit olarak da gayet güzel herhalde.
Yani evet. Yani aldığımızda zaten bir kilo kaç kişi nüfus yaşıyoruz evde?
Değil mi?
Ev yani yetmiyor, yetmiyor. Hani bugün alıyoruz sabah kalmıyor. Çocuk yemese olmuyor.
Aynen.
Vermesen olmuyor. Olmuyor yani.
Kesinlikle çocuklarımıza yedireceğiz.
Evet yani evet.
Yani bunu yedireceğiz. Yoksa değil mi?
Yapılacak bir şey yok. Her şeyden kısıtladık. Gerçekten kısıtladık çocuklara. Ha kızım bu paramız yok yarın alırız. E yarın oluyor çocuktur bu ister. Bir kola 20-30 lira olsa biz ne içirelim çocuklarımıza? Ne yedirelim?
Değil mi?
Yani benim için çok zor. Pahalı. Her şey pahalı.
Değil mi?
Benim için öyle. Başkasını bilmem.
Oldu. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yoğurt tereyağı mı?
Yok, yoğurt değil. Kaymak yağı.
Yoğurt. Hı?
Bu kaymak yağı.
Kaymak yağı.
Yoğurt yağısı 130 lira. Köy yağı.
Değil mi?
He. Bu kaymak yağı.
Ama bayağı bir almışsın. Güzel. Peki talep var mı?
Ha, o yemek. Ha, talep tabi oluyor. Onun şimdi adam biraz fiyatı da uygun. Yemekte falan kullanmak için.
Ne kadar bu?
Bu 80 lira.
80 lira. Çok gayet uygun. Peki peynir çeşitleriniz var. Bu ne peynir? Siz mi yapıyorsunuz bu peyniri?
Yok, onlar satın alıyoruz. Onlar Erzurum Erzincan'dan geliyor. Mesela bunlar 120 lira, 100 lira var. 60'lık olan var da 60'lık börek çörek arasına.
Börek çörek arasına.
Ama genellikle kahvaltılık bunlar daha güzeldir.
Peki tansiyon hastaları için önerecek
Tansiyon hastaları için şunları öneriyorum. Tuzsuz.
tuzsuz.
Evet. Orta yağlı tuzsuz.
Bakma şansımız var mı acaba?
Tabii tabii bak, iyi, bakabilirsin.
Şöyle şey yapalım da.
Buyurun.
Ben de tansiyon hastasıyım da onun için.
Hmm.
Gayet tuzu.
Evet.
Değil.
Onu mesela ağzı kapalı kaldığı sürece, hava almadığı sürece hiçbir şey olmaz.
Onun nasıl korunabiliyor bu kadar? Değil mi?
Tabii.
Bu da öyle herhalde.
O da evet, o da evet. İkisi de güzel. Bu mesela tam yağlı, o orta yağlı.
Ortaya alın. Peki vatandaşlar marketlerde biraz daha pahalı. Çünkü yani hakikaten marketler <laughs> marketlerde elinde olan bir şey yok. Çünkü orada işçi çalıştırıyor, vergi veriyor, bilmem ne yapıyor.
Tabii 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 tabii.
Şimdi vatandaş da tabii ki geçinmenin derdinde. Şu anda herkes kendinin derdinde. Yani para kazanma değil, geçim derdinde.
Tabii tabii tabii.
Peki siz de güzel bir katkıda bulunuyorsunuz. Peki vatandaşın size tepkileri ne yani şu anda?
Şimdi şu anda tepkiler şu anda şöyle söyleyeyim sana. Hele hele birkaç aydan beri bayağı işler durgun.
Değil mi?
O şekilde bile almıyorlar. Mesela evet, evet.
Vatandaş alamıyor ya diyorsun.
Tabii tabii.
Demin ki abla söylemişti galiba.
Al, evet evet. Alım gücü zayıf.
Çok zayıf.
İster istemez işlerimiz de durgun. Mesela ya, almak zorunda da işte çoğu da almıyor ya.
Ama bunu da almak zorundalar.
Geliyor adam mesela bakıyor.
Artık bunu lükse mi soktu diyorsun.
Evet evet. Şimdi örnek göstereyim. Bir pazara 10 tane müşteri geliyorsa 5-6 tanesi alıyor. Gerisi almadan gidiyor.
Peki o zaman bizim meşhur bir yiyeceğimiz vardır. Hiçbir şey bulamazsan peynir ekmek yeriz.
İşte o da kalktı. Şu anda millet neye döndü?
Nah mı yeriz?
Pancara.
<laughs>
Eskiden hani ısırgan otu falan vardı ya. Döndü ona.
Şimdi gerçekten mi?
Gerçekten de samimi söyleyeyim ya.
Evet.
Mesela ben çevre pazarlara gidiyorum. Gerçekten adam yetiremiyorum diyor, almıyor ya.
Vallahi bunu esnaf yaşıyor. Yaşadığı için de
Yaşıyor. Müşteri diyor ki, samimi söyleyeyim diyor ki gözüm kaldı ama diyor bütçem yetmiyor diyor. Almadan gidiyor ya. Buna inan. Gerçekten inan.
gerçekten mi? Vallahi iyi şeyler değil tabii bunlar. Tezgahınızda ballarınız var.
Bal pekmez. Başka bir şey yok.
Bal, pekmez. Pekmez ne pekmezi?
Dut pekmezi.
Dut pekmezi.
Evet.
Güzel. Ne kadar fiyatları?
120.
120. Tokat mı? Neresi?
Yok yerli bu perşembeli.
Perşembe. Güzel. Yerli malıymış. Zeytinlerimiz de var. Güzel.
Kaç lira alayım onu?
Harika.
Beşe yok abi. Atsaydın ha.
Çok teşekkürler ettik.
Oldu. Ben teşekkür ederim.
Bir tezgahta, peynir tezgahında daha bulunuyoruz. Marketlerle sizin aranızda fiyat farkı var mı?
Kesinlikle var.
Peki vatandaşın talebi nasıl?
Talep olarak çok güzel. Yani şöyle söyleyeyim, peynir üzerine talebimiz daha iyi bizde. Tereyağı da öyle tabii ki.
Peki vatandaşın alım gücüyle siz bunu en iyi test edecek insanlarsınız. Durum nedir sizce?
Kesinlikle. Durum yani şöyle söyleyeyim. Önceki senelere göre 1 kilo alan bir insan şu anda yarım kilo 250 gram 20 liralık 30 liralık diyelim yani size.
Yani ekmek arası peynir o artık <laughs> ya, yani biraz zor diyorsun yani.
Düşüş. O tarza döndü. <laughs> Yani bayağı bir zorlaştı.
Ama yani kaç liradan başlıyor fiyatlarınız?
Yani en uygun 50 liradan falan başlıyor ama en fazla 150 liraya kadar tulumlarımız var.
Peki bu ne peyniri?
O Erzincan koyun peyniridir. Deri peyniri. O geçen sene yapılmış bir peynir, beklemiş ve olgunlaşmış bir peynirdir.
Bu?
O da tulum olanı, bidonda olanı.
Yani bunu şey olarak inek peynirini tuzlayıp
Yok. Bunların ikisi koyun tulumu olarak yapılıyor. Biri deride bekletilmiş, bir sene bekletilmiş. Biri yeni 6 aylık bir peynir mesela. Bidondan olanı. Daha tazedir.
Zam.
Aslındaki lezzeti de anlamıştırsın zaten baktığında.
Evet.
O daha lezzetli olur beklemiş olan.
Evet. Peki siz kendiniz üretiyor musunuz?
Kendi üretimlerimiz de var, evet.
Değil mi?
Tabii.
Ballarınız var yine.
Ballarımız var, kendi ballarımız var.
Nere balı bunlar?
Erzurum balı var. Kendim ben aslen Sivaslıyım.
Evet.
Doğma büyüme Ordu tabii. Kendi Sivas'ta yaptığımız ballarımız da var tabii aynı zamanda.
Çok güzel.
Rize balımız var.
Yani diyorsun ki vatandaş peyniri bizden talep ediyor ama güçlerinin zayıfladığını da farkındayız diyorsunuz.
Gönül rahatlığıyla tabii güç olarak zayıfladı. Tabii güç olarak tabii ki zayıfladığının her türlü farkındayız.
Peki zam bekleniyor mu?
Zam bekleniyor ama yılbaşında bekleniyor yine. Ve ki şöyle söyleyeyim.
Duydunuz.
Bundan bir ay önce iki defa zam geçişi oldu yine.
Değil mi?
Yani bu sene 5-6 defa bir zam geçişleri oldu. Bayağı büyük miktarda oldu.
Ya inşallah bir yerde duracağız diyelim.
Ve yani aldığımız toptancılardan aldığımız duyumlara göre de yılbaşında tabii ki yine bir zam bekleniyor.
Eyvah eyvah. Geliyor gelmekte olan.
Geliyor, geliyor.
<laughs> Geliyor gelmekte olan.
Allah yardımcımız olsun hepimizin.
Eyvah eyvah.
Aynen.
Hadi bakalım. Hayırlı pazarlar olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Şimdi bir başka peynir tezgahındayız. Burada 40 liradan başlayıp
150'ye kadar var.
150 liraya kadar var. Ya vatandaşın talebi nasıl?
Ya genellikle daha ucuz peynirlere talep. Yani alım gücünden dolayı.
Baya baya bir zayıfladı değil mi? Ben hangi tezgaha uğradıysam aynı şeyi söylediler.
Hı hı.
Ya birazcık insaf desek ama üretenin de tabii ki maliyetler yüksek.
Tabii. Maliyetler yükseldi. Bir de sütler biraz sıkıntı yani. Hayvancılık yok, hayvancılık bittiği için süt bulmak zor.
Her sütten olmuyor diyorsun. Hoppa. Bir şey daha bakın.
Ondan.
Hayvancılık bitti. Neden?
Ya vatandaş yani yeni gençlere hiç tarıma yönlendiren yok. Hep mesela okusun bir yerlere gelsin veya asgari ücret
Yani diyorsun ki şunlar hep yaşlı insanların ürettikleriyle.
yaşlı. Tabii.
Gençler üretmiyor diyorsunuz. Yani niye gençler bu işe önem vermiyor sizce?
Yeni
Herhalde geçim elde edemeyeceğim diye düşünüyor.
aynen öyle.
Geçim elde edemeyince ne yapacak?
Tabii.
Kaçacak diyorsun.
Aynen öyle.
Biz de böyle peynirlere zam yapmak zorunda kalacağız.
İlla ki. Ya biz yine fiyatlarımız uygun. Yani elimizdeki mal.
Şimdi bu diyorsunuz ki burada Tarım Bakanlığı'nın modelleri, uyguladıkları sistemler peyniri de etkileyebiliyor diyorsunuz.
Yani biz daha biliyor tabii.
Evet, gayet güzel peynirleriniz var. Diyet peynirleriniz var mı?
Var, diyet de var.
Yani ne kadar diyet peynirlerimizin kilosu?
Bir 75'lik var, bir de 90'lık var.
Evet. Bugün peynir tezgahlarını gezdik. Konuşan TV olarak.
ORDU TV olarak. Geçen pazar programlarımızda da arkadaşımızla sohbet ettik. Fiyatlarda pek bir değişiklik yok.
Yok.
Ama yılbaşında
Ben şu anda elimizdeki mal ama yeni mal onu bilemiyoruz yani.
ne gelir? Ama diyorsun her an her şey olabilir.
Aynen öyle.
Evet, Konuşan Ordu TV'den herkese selamlar, sevgiler. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.